Şu anda Koray abiyle birlikte Portal Grup'tayız. 1.30'da başlayacak seminerimiz. Sunumun üzerinden son kez geçiyoruz ve hazırlık yapıyoruz.
Dının dının. Hadi bakalım.
Bugün daha iyi fotoğraf çekmek için neler yapabiliriz? Fotoğraf nasıl oluşur? Nasıl çekilir?
Şu kapıyı da kapatalım mı?
Fotoğrafın arka planında neler var? Önce ona bakacağız ve daha sonra da çektiğimiz fotoğrafların kalitesini nasıl arttırırız? Ve fotoğrafla ilgili bildiğimiz, bilmediğimiz, yanlış bildiğimiz, kameralarla ilgili bildiğimiz, bilmediğimiz şeylerden bahsedeceğiz. Ben bugün artık Instagram'da olmayan ya da cep telefonuyla fotoğraf çekmeyen ya da cep telefonunda fotoğraf makinesi olmayan kimse yok herhalde. O yüzden herkes cebinde bir kamerayla dolaşıyorken çok daha iyi fotoğraflar çıkarabilmek için neler yapacağız ona bir bakacağız. İlk konu tabii.
Bir şey soracağım. Bu mekanın da fotoğraflarını çekebilir misiniz?
Tabii.
Kayıt alıyor şu an şeyde.
Tamam.
Yani şu anda video kaydımız var ama biz fotoğraf çektik, çekmeye de devam edeceğiz.
Tamam.
Şu anda sunumda göremediniz bunu ama etkinliğin sonunda bir de küçük bir yarışma yapacağız. Bugün buradan öğrendiklerinizle ya da pekiştirdiklerinizle küçük bir iki gruba bölüneceğiz.
En iyi ben yarışırım.
Bir gruba Koray Bey eşlik edecek, bir gruba ben eşlik edeceğim. Küçük bir 10-15 dakikalık bir fotoğraf avına çıkacağız ve sonra değerlendirip bir kazanan belirleyeceğiz. Ya grup olarak kazanan belirleriz veya kişi olarak kazanan belirleriz. Işığın kaynakları bir cam düşünün. Onda da ışığın çok az bir kısmı yansır, çok az bir kısmı emilir, absorbe olur ve büyük bir kısmı da geçer gider.
Artı metneye göre Biz geçelim.
Makinenin güzel.
Bu ışığın üç davranışı hem renkleri görmemizde işimize yarayacak hem de daha iyi fotoğraf çekerken de ışığı kullanmamızda faydalı olacak. Bunu renk olarak bakalım. Mesela siyah bir obje dediğimiz zaman şunu demek istiyoruz. İşte yine RGB ışın demetlerini düşünün. Bu ışın demetlerinin tamamı absorbe oluyor.
Bir de şöyle çek. Instagram'da önemli.
Yani emiliyor ve geriye herhangi bir ışık gönderilmediği için, yansımadığı için biz onu siyah olarak görüyoruz.
Mesela çok amaçlı.
Bunun tersi beyazda gelen ışık neredeyse tamamı geri yansıdığı için hiçbir kayıp olmadan biz onu beyaz olarak görüyoruz. Bu şu işimize yarayacak. Örneğin ben şöyle duruyorum ve şuradan yüksek bir ışık kaynağı var. Yüzümün sol tarafı ışık almıyor.
İkinci bir ışık kaynağı koyamıyorum. Bir selfie çekineceğim ama yüzün bu tarafı sürekli karanlıkta kalıyor. Çok basit bir şekilde herhangi bir beyaz bir obje bulup kadrajımızın dışında tutarsanız gelen ışık beyazdan yansıyıp geleceği için benim yüzümün sol tarafını doldurmuş olur ve karanlık bir yüzdense daha soft, aydınlık bir
Ha, o yüzden o şeyi tutuyorlar modellerin falan fotoğrafını çekerken.
Aynen. Aynen.
Peki %100 aynısı oluyor mu?
Vay. Bak bunlar hepsi
Yetti ya. Tamam, bu şey oldu.
Hiç kayıp yok mu?
Nasıl?
Hiç kayıp yok mu ışık kaynağında?
Ben hepsinden alacağımı aldım.
Yok şöyle, kayıp çok az miktarda.
Fark edilmiyor yani.
Beyaz bir şey varsa ışığın çok az, yani o da önemsenmeyecek kadarını kaybediyor. Işık kaynağı küçüldükçe gölgenin keskinliği artar ve koyuluğu artar. Çok basit bir şekilde softbox. Hemen telefonunuzun önüne bir tane peçete koyun. Evet, sana zahmet. Bakın şimdi etki nasıl değişecek. Aynı şey, biraz bomba yapalım. Biraz bomba yapalım. Bakın ışık kaynağına bakın. Şu anda nokta şeklinde ama basit bir peçeteyle kocaman bir softbox yapabiliyorum.
Büyüdü.
Ceyda'ya göre 3 mm olan ışık kaynağı şu anda 10 cm ya da 5 cm ve etkisine bakın. Çok daha soft, çok daha yumuşak gidiyor. Fotoğraf makinenizde, bizlerinki gibi bir fotoğraf makineniz varsa diyafram ayarınızla oynayabiliyorsunuz. Diyaframı daha açabilirsiniz veya daha kısabilirsiniz. Ama cep telefonları teknik imkanlardan dolayı diyafram ayarına izin vermiyorlar. Sabit diyaframa geliyorlar. Örneğin LG için 1.8 değerinde bir diyafram aralığı var. iPhone 7 Plus'larda mesela şu an arkada çift kamera var. Kameralardan bir tanesi 1.8 diyafram, bir tanesi 2.8 diyaframla çalışıyor. Burada da ya bunlar çok teknik konular ama o diyafram rakamları basitçe şu. Rakam ne kadar küçükse açıklık o kadar büyük ve daha fazla ışık alıyorsunuz. Mesela iPhone 7 Plus için düşünelim. İki kamerası var. Biri 1.8 diyafram, biri 2.8 diyafram. Siz 2.8 diyafram olan fotoğraf makinesini seçtiniz o anda. O kamerayı seçtiniz. Onunla çekim yapıyorsunuz ama karanlık bir ortam. Yeteri kadar ışık alamıyorsanız hemen 1.8'e geçersiniz. 1.8'den daha fazla ışık alabilirsiniz diyaframda. Yani neden çekiyorsunuz mesela? Cep telefonuyla fotoğrafı neden çekiyorsunuz?
Anlamı ne yani fotoğraf çekmek? Hatıra.
Aynen, aynen.
Bir donduralım bu anı.
Fotoğraf nasıl aranır ve fotoğrafı nasıl anlatacaksınız ya da konuyu nasıl anlatacaksınız? Tahmin edin ve bekleyin. Şu yanlış olan fotoğraf.
Şu fotoğrafa sadece baktığınız zaman işte amca ağlarını salmış, şurada arkada başka bir tekne var, şurada bir top var vesaire falan. Bir hareket var. Belki kendi başına güzel bir fotoğraf olarak değerlendirebilirsiniz. Ama sadece 1-2 dakika beklerseniz çok daha etkili bir fotoğraf elde edebilirsiniz. Size bir hikaye anlatıyor. Balık ağını sermiş, uzun bir mesafede tek başına çalışıyor ve herhangi bir şekilde distraction object, yani
Dağıtır.
algı dağıtan başka bir nesne yok.
Algı dağıtacak.
Mesela burada bu tekneye gözünüz takılmaz. Sadece fotoğraf sizi dönüp dolaştırıp şurada sabitler. Tahmin edin hareketi, bekleyin. Her zaman daha iyi sonuçlara ulaşma şansınız. Konuya uygun hareket alanı bırakın. Fotoğrafı bu şekilde de çekersiniz. Paraşüt yapısı gereği havaya doğru kalkar ama hareket edeceği bir alan yok burada. Biraz hareket alanı yaratıp boşluk verirseniz hareketin devamını sizin beyniniz tamamlar ve konu içerisinde dağılmadan dolaşabilirsiniz. Tabii bir de otları çekmiyoruz sonuçta. Hareket alanı verdiğiniz zaman konu bir anda paraşüte doğru. Evet. Tuğçe'nin memleket.
Bizim oralar.
Bir fotoğrafı çekmeden önce belki çevresine dönüp bakmak isteyebilirsiniz. Truva atını belki karşıdan, cepheden baktığınızda evet belki güzel bir fotoğraf, Truva atını güzel bir şekilde anlatıyor olabilirsiniz.
Bu çok iyi bence.
Açınızı değiştirirsiniz, farklı bir şekilde de anlatabilirsiniz. Ama dönmeye devam ettiğiniz zaman size mutlaka bir fotoğraf verir. Bir çekeceğiniz bir yer, hani ya ben burada bir fotoğraf çekmek istiyorum dediğiniz anda mutlaka bir çevrede dolaşın. Çekin karenizi ama bir dolaşmaya devam edin. Mutlaka daha iyi bir fotoğraf alırsınız. Fotoğrafın öyle bir sihirli tarafı var. Dolaşırsanız bulursunuz. Kendi içerisinde bir güzel olabilir ama burada şunu demek istiyorum yani. Evet bu fotoğraf da güzel olabilir. Bunun da beğenicisi var.
Wow dedirtecek hali de var yani onun.
Ama
Aynen.
farklı saatleri denerseniz daha güzel sonuçlar da alabilirsiniz. Yani fotoğrafın öyle bir farklılıklar deneyin. Evet, bir müzik mağazasını şu şekilde de anlatabilirsiniz.
Göksel abinin
İki
Veya
mağazası.
kameraları hatırlattı.
farklılıklar deneyip risk alırsınız. Göksel tarafından dayak yemeye. <laughs>
Hop ya.
Yaklaşık 300 tane plağı tek tek yere serersiniz.
Aa, o resim Facebook'ta vardı.
Bir de üzerine oturursanız başarılı bir fotoğraf elde edebilirsiniz.
O oturduğumuz kardeş.
Veya bir plağı direkt kendisini çekebilirsiniz ama bir de konsept yaratabilirsiniz.
Vay.
Gerçek bir adamı kullanabilirsiniz.
Oo. Senin için o olmamış bunun adı.
Veya pardon, bu Bülent değil, Bülent'i de çekmiştim. Fark etmez ama hareketi tamamlayarak farklı olan için uyanık olun. Yine Filipinler'de Cebu Adası'nda bu arkadaşlarla uzunca bir süre sohbet ettikten sonra bir hatıra fotoğrafı çekmek istedim.
İçimdeyiz
Şu fotoğrafı çekerken sırıtıyor. Direkt onu oradan ayırıp
Eşek sıpası.
farklı bir şekilde.
Ay çok güzel gülmüş ya.
Ve hani dişler kırık, surat kirli, yara
Ay yavrum.
Çok mutlanmış.
var ve love me diye de bir tişört giymiş.
Yerim ya.
Yani şurada bakın şöyle mafya pozunda durmuş bir abiden direkt kahkaha atan neşeli bir çocuğa.
Hmm.
Farklı olan için de gözünüzü tetikte.
Kahkaha atan değil ya. Çok içten gülen ya.
Çok içten aynen.
Evet evet, çok tatlı.
Gerçekten.
Evet, sonra dondurmayı Özgün olanı seçin. İşte Filipinlerin başkenti Manila'da çektim yine bunları. Manila'da aslında bir bölgesi, yani aslında başkentin tamamı bizim Levent, Taksim çok farklı değil. Ama o ülkeye özgü olarak jipneyler var. Bu jipneyler Amerikan savaş jipleri, savaşta kullanılan jipler. Amerikanlar bırakıp gittikten sonra kesmiş, büyütmüşler, arkasına koltuk koymuşlar. Hiçbiri birbirinin aynısı değil. Ülkede birbirinin aynısı iki tane jipneyi bulamazsınız. Çünkü her biri farklı usta kesip farklı tenekelerle <laughs> uzatmış onu. Ve her birinin üzerinde sanat yapılıyor. Herkes işte Katolik olan şuraya İsa heykeli bile dikiyor. İşte grafitiyi seven grafiti yapıyor, fotoğraf seven fotoğraf yapıyor. O yüzden bütün jipneyler unique, birbirinden farklı. Ve bu ülkeye özgü bir şey. Başka bir ülkede böyle bir şey yok. O ülkeye gittiğiniz zaman o duyguyu yansıtmak için bu fotoğraflarla dönerseniz daha iyi anlatabilirsiniz. Ama gidip işte orada da
Tabela. Kilise var.
tabelalar ya da kilise var ya da işte gökdelenler var. Evet, farklı gökdelenler var. Ama çektiğiniz zaman Safir İş Kuleleri mi, Manila mı çok da anlaşılmayabilir. Özgün olanı arayıp bulabilirsiniz. Bu yeri gelmişken anlatayım. <laughs> Bazı arkadaşlar dinlediler bunu. Jeepneyler bizim minibüsler gibi işte 5 kilometre, 10 kilometre, 15 kilometreye göre fiyatlar değişiyor. Arkadan binip oturup parayı veriyorsunuz. Jeepney size yaklaşırken şoför elini cama şu şekilde uzatıyor. Siz de yolcusunuz. Siz de elinizi bu şekilde yaparsanız hani connection gibi duruyor ve sizi alıyor.
Harika.
Hareket yapmazsanız bilmiyorsunuz. O da durmuyor zaten. Daha ilginç olanı inmek istediğinizde <laughs>
Aklıma bir şey geliyor.
bu durakta inmek istiyorum derseniz şoföre öpücük atıyorsunuz. İki defa yapıyorsunuz. O hemen sağa çekiyor ve indiriyor. Tabii hani onlar için çok normal ama hani biz turist kafasıyla bize çok yabancı geldiği için bizim için de yöntem üretmişler. Bozuk parayla tavana iki defa vuruyoruz ve duruyoruz. Yani böyle de bir başlangıcında tahmin edin ve bekleyin demiştik. Ama hiçbir kural her zaman geçerli değildir. Tahmin edin ve beklemeyin bu defada.
Beklemeden çekerseniz şu fotoğrafı alırsınız.
Beklerseniz arkadan çekersiniz.
Beklerseniz konunuz 229 olur.
Aa.
Bu fotoğrafın konusu 229. Bütün fotoğrafta dolaştığınız zaman gözünüz gelir, burada kilitlenir. Atı kaybettiniz, çocukların yan profillerini kaybettiniz. Konu koptu. Bazen de tahmin etmeyi beklemeyin. Bakışın veya hareketin olduğu yöne doğru boşluk verin. Mesela burada bir tekne gidiyor ama bu hangi yöne gidiyor? Onun o hareketini anlatabilmek için, orada bir hareket olduğunu gösterebilmek için o tarafa doğru boşluk verin. Bu da yine o gridler üzerine aşağı yukarı denk geliyor. Veya bir insan çekiyorsunuz. İşte abi çek, mesela şurada durayım, beni böyle çekin. Gidip boşluğu, ben buraya bakıyorum. Boşluğu buraya verdiğiniz zaman o fotoğraf sıkıcı bir fotoğraf olur. Burada işte dalmış gitmiş bir tane abla var. Bakıyor, nereye bakıyor? Aslında hiçbir yere bakmıyor. Şu boşluğu vermesem, şuradan kessem acaba orada hoplayıp zıplayan bir adam vardı, ona mı bakıyor? İlginç bir şey vardı, ona mı bakıyor? Otobüs mü bekliyor ama
Niye hoplayıp zıplayan adam oluyor? <laughs>
şunu verdiğim zaman karşıyı görüyorsunuz, bir duvar var ve önünde otlar vesaire falan, boşluğa dalmış gitmiş hikayesini rahatlıkla her zaman her şeyi tam olarak görmek zorunda değilsiniz.
Havası var.
Fotoğrafın %90'ı karanlık, belki %95'i karanlık. Sadece çok az bir aydınlıkla yine anlatabilirsiniz hikayenizi. Ya da tam tersi, çok fazla ışıkla bu defa da yüzdeki detayları, elmacık kemiklerinin şu gölgelerini, çukurlukları vesaireyi falan silerek daha güçlü ifadeler yapabilirsiniz. Bir stüdyoda buna low key diyoruz, buna da high key diyoruz. Konusunda kazananımız Mustafa ve Tavşan.
Arkadaşım gel çekelim. Aa.
Bravo.
Evet, çok güzel bir fotoğraf.
Konsept. Tavşan. Özlem'e teşekkür ederiz tavşan için.
Portre konusunda
Tavşanımı çaldı. Ben alacaktım onu.
kazananımız
Yes.
Aa, evet.
Elçin Hanım portresiyle Nihan.
Bravo.
Gerçekten mi ya?